Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Wancher markasının Seven Treasure Bakelite Orange Verdan dolma kalemini tanıtacağım. Çiçek açmış kiraz ağacı ve dolma kalem görseliyle süslenmiş bambu ağacından yapılmış kutusu ile kalem severlere sunuluyor. Oldukça güzel, şık bir kutu. Evet, o uzak doğunun kültüründen gelen işte o kiraz ağacı çiçekleri, işte bir yazı gereci, o desenli yazı gereçlerinin görselleriyle süslenmiş güzel bir kutu. Doğal ahşap bir kutu bambu ağacından. Uzak doğuda da bambu ağacı önemli bir yer teşkil ediyor. Evet, şöyle kutumuzu açıyoruz. Koruyucu süngerlerini çıkarttık. Evet. Şöyle, evet, kalemimizi hakkında genel bilgilerin olduğu broşürleri, işte mürekkep dolum sistemi vesaire görsellerle anlatılmış. Yine aynı şekilde şurada da tekniklerinin anlatıldığı, genel bilgilerin verildiği, yine sertifika kartları yer alıyor. Evet. Şöyle kalemimiz siyah nakış işlemeli kimonosuyla birlikte geliyor. Oldukça şık, güzel. Evet, şöyle kalemimizi kimonosundan çıkartalım. Evet. Kalemimiz mat turuncu renginde gold aksesuarlar kullanılmış. İşte kalemin klipsi, kapak yüzükleri. Burada bir çift yüzük kullanılmış. Ortası yine siyah lakeyle bir kontrast yaratılmış. Yine gövde tepesindeki bölümde de gold yüzük kullanılmış. Evet. Böyle gövde renk ton geçişleri var. Böyle koyudan açıklık rengine geçişler. Biraz da böyle nasıl diyeyim, kırmızı kil renginde o tonları da andırıyor aynı zamanda. Evet. Şöyle güzel bir klips yaylanabiliyor aynı zamanda. Evet, böyle ucu top şeklinde.
Kalemimiz yüksek kalitede bakalitten yapılıyor. Usta Okagaki Yukiya tarafından Japon geleneksel Shippoyaki el sanatı ile el yapımı olarak üretilmiş. Burada Shippo Japonca'da 7 hazine anlamına geliyor. Yaki pişirmek anlamına geliyor. Shippoyaki Japonların geleneksel emaye iş sanatı yapma yöntemi olarak geçiyor. Buradaki 7 hazine altın, gümüş, zümrüt, mercan, işte bu dev istiridye kabuğu, cam ve inci anlamına geliyor. Bu hazineler birleştiriliyor. Bakır yüzeye uygulanıyor. Ardından bir Shippo yaki sanatı yaratmak için pişiriliyor. Evet. Burada da şöyle bu tekniği de kalemin kapak tepesinde uygulanmış olarak görüyoruz. Bakın böyle yeşil ve gold renginde parçacıklı. Evet. Oldukça güzel bir ışık da var içerisinde, böyle sim parçacıklar. İşte o istiridye, cam, inci, işte burada hani zümrüt yeşili diyebileceğimiz o materyaller, yedi hazineler dedikleri kullanılarak bu oluşturuluyor. Seven Treasures kalemi bakalit ve kağıt ve pamuklu kumaş kombinasyonundan oluşturuluyor. Burada gerekli yoğunluğu elde etmek için kağıt ve pamuklu kumaş tabakası sarılıyor. Ardından ısı ve basınç uygulanarak bu malzeme oluşturuluyor. Bu arada bakalit, pamuk, kumaş, kağıttan yapıldığı için doğal sürecin bir parçası olarak zaman içerisinde kalemde renkte koyulaşmalar ve renk tonlarında yani renginde ton geçişleri meydana gelecektir. Yani doğal malzemeler burada işte pamuk, kumaş, kağıt olduğu için bunlar sıkıştırılarak ve belli bir basınç uygulanarak ısıtılıp belli bir basınç uygulanarak oluşturuluyor. Tabi bu doğal malzemelerin işte elinizdeki terle, işte ışıkla, geldiği ışıkla vesaire burada renk ton geçişleri oluşacaktır zamanla. Evet. Vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Bu şekilde.
Çelik altın kaplamalı medium uç kullanılmış. Kalemin ucu Wancher logosu ile süslenmiş. Evet. Kendinden pistonlu dolum sistemine sahip. Evet. Kalemin tepe başlığı şöyle saat yönü tersine çevirerek piston bileği aşağı doğru iniyor. Burada çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Ta ki burada bir sonlama olacak. Evet, bakın durdu. Ve burada bırakmamız gerekiyor. Daha fazla zorladığımızda iç pistonunu ve buradaki dişliği şey yapabiliyoruz. Daha sonra belirli bir seviyeye kadar daldırarak, tabi burada daldırmadan önce ince bir ayrıntı. Evet, şuradaki kavrama bölümü, bakın buradaki kavrama bölümünü çıkartıyoruz. Evet. Bu da doğal bir malzeme olduğu için bu da kullanılan mürekkebin ne diyelim kimyasıyla alakalı buradaki kavrama bölümünde renk ton geçişleri veya da herhangi bir duruma sebebiyet vermemek için bu kavrama bölümünü çıkartıyoruz. Evet, bakın burada zaten şu şekilde ucumuzun oturduğu bölüm belli ve şişe mürekkebimizi alıyoruz. Piston bileğimizi aşağı doğru almıştık. Şimdi burada bakın yine saat yönüne doğru çevirip mürekkebimizi çekeceğiz. Bakın burada bir yerde duruyor. Tık dedi mi bu işlem bitiyor. Tabi burada yine çevirdiğinizde ikinci bir tık diyor. Ama bu hani zaten ilk tıkta mürekkep dolum işlemi sonlanmıştır. Daha fazla bunu çevirip buradaki mekanizmaya zorlamamıza dur diyor zaten o tık sesiyle. Mürekkebi doldurduk diyor. Yani kullanım şekli bu şekilde. Evet. Şimdi daldırdık. Hatta şöyle pardon. Yine piston milimizi aşağıya alalım. Evet. Şimdi tekrar daldırıyoruz. Evet. Mürekkebimizi çektik. Evet. Daha sonra bir yanımızdaki peçete yardımıyla şöyle eğer şu bölüme geldiyse mürekkep, bakın gelmedi şu anda ama çok dolu olduğunda gelebilirdi. Evet, şu ucunu da silelim hafiften. Evet. Daha sonra kavrama bölümümüzü Şöyle vidalıyoruz. Bu güzel bir ayrıntı. Kalemin materyalini bildikleri için bu tarzda bir ayrıntıyı düşünmeleri güzel olmuş aynı zamanda. Kalemin ömrünü uzatıyor. Aynı zamanda buradaki doğal malzemeden dolayı renk geçişlerini veya farklı durumları ortadan kaldırıyor. Evet. Kalemimiz medium uçtu. Evet. Eldeki duruşu, boyutları biraz böyle iri gibi gözüküyor ama elde hiçbir şey yapmıyor. Böyle dengesizlik yok. Birçok kişinin de ortalama eline uyacak. Yani ortalama 12,5 uzunluğunda diyelim, gövde uzunluğu yaklaşık. Ucu da gerçekten çok yumuşak. Bakın şöyle çizgi kalınlığını da şöyle farklı şekillerde. Evet. Evet, oldukça yumuşak, kağıdın üzerinde akıp gidiyor. Evet. Evet, şuradaki tepe başlığındaki şipboyaki tekniğini uyguladıkları bölüm. Evet, gövdede bakalit oldukça şık, güzel. Rengi de çok güzel. Böyle turuncu ya da böyle kırmızı kil rengine yakın bir renge sahip. Turuncunun kalem dünyasında işte yeşillerin farklı bir yeri var. Böyle vintage havası yaratıyor. Benim de favori renklerimden bir tanesi diyebilirim. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Wancher markasının Seven Treasure Bakelite Orange Verdant dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.